Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Şimdi ise geçelim videomuza.
Canım, doğum günün kutlu olsun.
Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yeni video geldi.
Seni çok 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 seviyorum.
Neslihan Atagül'ün bu yeni görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.